Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. G T A San Andreas'a kaldığımız yerden devam ediyoruz C J ile birlikte. üç tane görev noktamız var. Biri Big Smoke, diğer ikisi burada. Bir tanesi bu Ryder, diğeri de Sweet arkadaşlar. Ben Sweet'e gideceğim. Kardeşimize gidelim bakalım ne yapıyor.
Sweet! Smoke! Shit, where all the homies at? Fuck they at? Damn. Fuck it. Hey.
Carl, no time to chit-chat.
Evet arkadaşlar, Sweet evde yoktu gördüğünüz gibi.
We're seeing a Seville family work out on Sweet and Boys don't like.
Carl bulamadı ve şu an telefonu çaldı.
I'm pinned down in Seville Hood, and we need a ride out of here.
Sweet'le konuşuyor. Sweet'in başı belada anlayacağınız.
Pronto.
Oh, for sure, man.
Yanında da kız arkadaşı var ve
Hang in there.
Drop by Emmett to get here.
bizden yardım istiyor arkadaşlar. Biz de hemen ona yardım edeceğiz. Evet, sağ üstte Sweet yazıyor. Yanında da bir tane çubuk var. Bar var fark ettiyseniz. Bu Sweet'in sağlık seviyesini gösteriyor. Yani bu çubuk dibine gelmeden evvel bizim ona yardım etmemiz lazım. Hemen bir araba buluyoruz. İşte şanslı araba bu olsa gerek.
What can I say? I'm a bad man.
İn bakalım aşağı.
Stop! That's the only one supposed to drive high, not you.
Harita üzerinde kırmızı bir nokta var arkadaşlar. Bu noktaya hızlı bir şekilde gidiyoruz. Dediğim gibi Sweet ölmeden ona yetişmemiz lazım. Fena sıkışmış durumda. Bayağı baskın yemiş adam.
Move, punk bitch.
Evet, haklamamız gereken arkadaşlar karşıda gördüğünüz gibi şöyle arabayla üzerinden geçebiliriz dedim ama hepsi de kaçtı ya, iyi mi? Bir tanesi gitti sanırım. Arkadaşlar arabadan inmeden evvel arabayla bu arkadaşları ezebilirsiniz. Bu size bir avantaj sağlayacaktır. Yani silahla uğraşmak yerine arabayla böyle üstünden geçip bayağı da iyi kaçıyorlar ya. Üstünden geçip azaltabilirsiniz. Patlamadan inelim hemen. Şöyle bir uzaklaşalım. Silahımızı çıkartalım. Evet. Ya bunu da hedef tutturmak zor biraz ya. Alışamadım hala. Yukarı aşağı bayağı bir oynuyor yani. G T A beşten sonra. Sen de gel. Evet. Başka? Bir tane kaldı. O da karşıda. Ona gidelim. Hayda. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? İtfaiyeci bize savaş açtı. Bunu da haklıyoruz arkadaşlar. Gelsene arkadaş, nereye kaçıyorsun? Adama bak ya.
Use your money.
Çok enteresan ya. İyi mi? Vuramadım. Evet, telefon çalıyor tekrar.
That's my brother. Get a car, we'll meet you out front.
Adamların hepsini hakladık. Şimdi Sweet'i ve kız arkadaşını alıp götüreceğiz. Bunun için de bir araba lazım arkadaşlar. Şu arabaya binelim hemen.
My way, Yank.
Ha, arabayı pardon ya, isteyerek olmadı. Arabayı kırmızı noktaya götüreceğim. Yanlış geldik buralara.
These Yankees learn nothing.
Sweet'i ve kız arkadaşını alıp buradan gideceğiz ama bu arabanın lastiği patlak. O yüzden sağlam lastikli bir araba bulalım. İn bakalım.
I'm jacking your salty ass, punk.
Sen biraz yürü. Biraz yürüyüş yapmış olursun. Bayağı da bir göbeğin var çünkü.
Hey, retard, get out of here!
Evet, hemen bir araba bul. Ne oldu? Bunu beğenmedi. Ha, bu iki kapılı. Evet ya. Dört kapılı araba olacak. Arkadaşlar G T A serisinde bir kuraldır. Birkaç kişi varsa eğer, yani birden fazla kişi arabaya binecekseniz araba dört kapılı olmak zorunda.
Check out the babe.
İşte size dört kapılı bir araba. Nereye gidiyorsun dayı? Yani F tuşuna bastım ama kapıyı açıp binemiyor.
Don't take this personal.
Bak şimdi bisikletliye bulaştı ya.
Jack. Bike's wonky, man. Really? Out.
Niye kaçıyorsun ya?
Move your blooming ass.
Oh, you dick!
Evet arkadaşlar, dört kapılı bir araba bulduktan sonra kırmızı noktaya geliyoruz. Gördüğünüz gibi ara sahne başlıyor.
Seville family on our case, nigga.
Onların da açabileceği kendi kapıları var artık. Evet arkadaşlar, şimdi harita üzerindeki sarı noktaya doğru ilerliyorum.
C J, I warned your dick getting this boat patrol again, Sweet.
Ama arkamızdan bir takip söz konusu sanıyorum ki. Çünkü Sweet camdan ateş ediyor.
Shit is crazy, bro. We gotta bring the family back together.
Ben bunların hiçbirini aldırış etmeden hızlı bir şekilde haritadaki noktaya gitmeye çalışıyorum.
Green blasting on green ain't no way to run the family.
Yapmamız gereken bu arkadaşlar. Çünkü noktaya gittiğimizde görev bitmiş olacak.
She got a sister, C J. You want her number?
Evet, şu aralıktan hemen giriyoruz.
Hey, ufa.
I see you inside, baby. Man, this set tripping is killing the families. You did good back there.
Hey, I'm a Johnson boy.
Geri dönmekte iyi ettin diyor.
Yeah, I got unfinished business.
Tabii sıkıştın.
Big love.
Yardım ettik. Başta bağırıp çağırıyordum mezarlığın orada. Ne oldu şimdi? Evet arkadaşlar, bir görevi daha başarıyla tamamladık. Kardeşimiz Sweet ve kız arkadaşının hayatını kurtarmış olduk. Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.